Evet, e, Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetine e, Ramazan-ı Şerif'te e, çekilmesi gereken çok faziletli tesbihler var sevgili seyircilerimiz. Onları getirelim ekrana. Dedik ya bu ay <clears throat> on bir ayın sultanı. Bu ay hepimiz için çok önemli. Bu ay tövbe kapılarının sonuna kadar açık olduğu bir ay. Lütfen bunu çok iyi değerlendirelim. Evet, Yüce e, Yaradan'ın e, affına sığınarak bütün tövbelerimizi yapacağız. Ekrana getiriyoruz. Yine söylüyorum, lütfen bu çok faziletli tesbihleri de bir kenara not alın. Ee, sevgili Hüseyin Duru sizler için özel olarak çalıştı bütün bu duaları.
Evet.
Buyurunuz.
Efendim bu mübarek günler duaların reddolunmayacağı günler dediğiniz gibi bu dualar da bize çok kısa sürede uzun mesafeler kat ettirecek, fazileti büyük. Ee, şöyle bir tabir vardır. Lisanda hafif, mizanda ağır. Yani söylemesi kolay ama mizanda dağlar kadar gelecek tesbihlerdendir. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Ey Allah, bizi ateşinden koru ya Rabbi. Cehenneminden koru ya Rabbi.
Amin.
Peygamberimiz buyurdu ki aleyhisselam, Peygamberimiz bu duayı çok okurmuş Nur Hanım.
Bu duayım.
He he, bu duayı çok sever ve okurmuş.
Allahümme ecirna minnen nar.
Minennar. Bir de işin enteresan tarafı ne biliyor musunuz? Peygamberimizin hiç günahı yok. Allah onun her bütün günahlardan onu korumuş. Ona rağmen bize örnek olmak için okumuş. Hani ben okuyorum, siz de okuyun demek istemiş.
Siz de okuyun.
Ve buyurmuş ki bu duayı sabah yedi defa, akşam yedi defa okuyan kişiye cehennemden berat yazılır. Yani muazzam bir dua ve söylenmesi çok kolay. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Bu duayı inşallah bol bol okuyalım.
Evet. Peki diğer e, diğer dua gelsin. E, özellikle yoklukla imtihan olmak istemeyenler varsa ya da içinde bulunduğu yokluktan kurtulmak isteyenler varsa Ramazan-ı Şerif'te okunması çok faziletli tesbihleri ekrana getiriyoruz sevgili seyircilerimiz.
Ya. Bu dua için duaların sultanı diyebilirim. Namazlarınızdan sonra elinizi Allah'a açarız yani dua ederiz. Orada Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra duaya geçmeden hani Allah'ım şunu ver bunu ver o fasıl, o fasıla geçmeden La ilahe illallahul melikul hakkul mubin derseniz sonra da dua yaparsanız duanız reddolunmaz. Öyle bir dua. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallah melikul hakkul mubin. Eserleriyle yani yarattıklarıyla aşikar görünen, bilinen mülkün tek sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Allah Teala o birdir, tektir, benzeri yoktur.
Birdir ve tektir.
Bu tarz duaları Rabbimiz çok seviyor. Ve Peygamberimiz buyurdular ki Nur Hanım, bu duayı okumaya devam eden kişinin rızkı artar. Yokluk görmez. Allah onu kimseye muhtaç etmez.
Bu nasıl bir güç değil mi?
Yani bu nasıl bir iman, bu nasıl bir güç? Ona dayanıyorsun. Yaşadığın her zorlukta bir tek onun kapısına gidiyorsun. Ve biliyorsun ki senden bir şey beklemiyor. Allah'ın bizim ibadetimize, bizim duamıza mı ihtiyacı var? Peki bir diğer e, tesbihi getirelim ekrana.
Ay bu da çok tatlı bir dua ya. <laughs> Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallahi. Bir de gerçekten çok kolay söylenmesi. Böyle on kere söylesek ezberleriz yani. Kaç tane yemek tarifini, poğaça tarifini ezberleriz.
Ben özür dilerim. Yani siz belki çok iyi biliyorsunuz diye mi acaba? Bakıyorum şimdi Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahi azim.
Ve bihamdi subhanallahil azim.
Ha, evet doğru.
Ya siz kaç tane poğaça tarifi bilirsiniz Nur Hanım?
<laughs>
Islak kekler, bisküviler, mozaikler, anladın mı? Yağı ne zaman koyacağım, tuz, tuzu ne zaman koyacağım, kabartma dozunu ne kadar.
Tabii.
Ben hazır çorba yapsam arkasından okuyarak kaç su bardağı diye yapıyorum.
Tabii doğru.
Ama annemler işte eşim veya işte hanımefendiler bakıyorsun göz kapalı böyle bana bakarak onu dolduruyor.
Tabii tabii.
E şimdi bu kadar veya işte hangi sanatçı kimle ne yapmış, kim kimle gezmiş, hep her şeyi biliyoruz. Be- beyler, abiler hangi futbolcu kaç senesinde hangi takıma gol atmıştı onları ezberliyoruz. Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azim. Bu kadar.
Anlamı ne?
Allah'a hamd ederek, Allah'a şükrederek onu bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Yani ben Allah'a hamd ediyorum, Allah'ta hiçbir noksanlık yok demek. Peygamberimiz buyurdu ki iki söz vardır ki lisanda hafiftirler ama mizanda ağırdırlar. Mizanımıza bunlar bir konduğunda vallahi bayram edeceğiz o gün. Ya göbek atarız ya o gün. O kadar sevineceğiz çünkü e, çok ağır gelecek mizanımızda.
Ne demek mizanda ağırlık?
Hesap günü Allah teraziye koyacak ya amellerimizi.
Tamam.
Sevaplar ve günahlar.
Hı hı.
O manevi o terazinin adı mizan. Bütün amel defterimizde ne varsa akıl bali olduğundan, yani ergenlik çağından sonradan ölünceye kadar hayır, şer, iyi, kötü ne yaptın kefeye konacak.
on sekiz yaşına itibaren.
Mizan bu. Buraya diyor ki la ilahe illallahul melikül hakkul mübin subhanallahi ve bihamdi konduğu zaman tak ağır basıyor. Mizanda ağır gelir dediği bu işte. Ve buyuruyor ki Peygamberimiz bu duayı bir defa okuyana Allah cennette bir ağaç diker. Onun gölgesinde gölgeleneceksin. Ya hiç değilse her sabah bir tane okusak yeter. Subhanallahi ve bihamdi subhanallahil azim.
Evet.
Diktim şu anda bir tane ağaç.
Kaçıranlar, izleyemeyenler varsa programımızın başında da çok güzel dualar verdi sevgili Hüseyin Duru. YouTube adresimize ekleyeceğiz. Oradan da bakarsınız. Ee, şimdi hep diyoruz ya çok mübarek bir ay ve kaçırılmaması gereken bir ay.
Ya.
Neden? Çünkü bu ay bütün dua kapıları açık. Ne yaptıysan, hangi günahı işlediysen ve nasıl bir tövbeyle gitmek istiyorsan, ekran başında olup da Allah beni affetmez diyenler var mı?
Şimdi sizin için gelsin bu. Ee, isterseniz siz söyleyin. Hiç ben anonsunu yapmayayım. Allah e, öyle kulları affetmiş ki.
Öyle bir kulları affetmiş ki düşündüğün zaman vay be bunu da mı affetmiş diyor.
Yani beni affetmez demeyin.
Evet. Çünkü Allah kimleri kimleri affetmiş. Kimleri kimleri affetmiş.
Bir Çinli Muhammed'in hikayesini paylaşacaksınız.
Evet. O da mesela çok muazzam. Bilmiyorum daha önce dinlediniz mi?
Ee, çok yarım biliyorum ee, ama tamamını sizden dinlemek isterim. Ve lütfen e, sevgili seyircilerimiz, çok duygusal, yaşanmış bir hatırayı sizlerle paylaşıyoruz. Ee, Çinli Muhammed'in hikayesi. Allah beni affetmez diyenler için.
Üniversitede, ben İstanbul Üniversitesi'nde okudum, Beyazıt'ta. Üniversite okuduğum yıllarda bir hocadan dinlemiştim bunu. Ee, Çinli bir delikanlı, bir e, üniversite öğrencisi Çin'den ailesiyle beraber Türkistan'a göçüyorlar. Doğu Türkistan'da çok büyük zulüm var bu arada. Müslüman kardeşlerimiz orada zulüm ediyorlar. Allah onların da yardımcısı olsun.
Amin.
Bu çocuk, bu delikanlı e, orada okuyor, iş kuruyor, iş adamı oluyor. Sonra e, ailesiyle beraber bir öğrenci İstanbul Çapa Tıp Fakültesini kazanıyor.
Hı hı.
Tıp okurken bir yandan da böyle Facebook, Instagram oralardan çok iyi Çince biliyor. Çin'de doğmuş, e, ondan sonra Türkistan'da da yaşamış. Böyle İngilizcesi de var, Çin'de var. Konuşuyor Çinlilerle falan.
Sosyal medya hesaplarından konuşuyor.
Sosyal medyadan Allah'ı anlatıyor, peygamberi anlatıyor, muhabbet ediyor, onları Türkiye'ye davet ediyor falan. Ee, üç tane Çinliyi muhabbet kuruyor. Ee, bu üniversite öğrencisi çocuk. Diyor ki sizi Türkiye'ye davet ediyorum. Bunlar da iş adamıymış. Tevafuk ya. Zengin insanlar, varlıklı insanlar. Sizi diyor Türkiye'de ağırlamak isterim. İstanbul'u biliyor musunuz? Aa biliyoruz işte Boğaz, Eminönü anlatıyor böyle. Geliyorlar İstanbul'a Nur Hanım. Bunlar üç dört gün mihmandarlık yapıyor. Yani rehberlik yapıyor onlara bu üniversite öğrencisi çocuk. Türkistanlı genç. Ee, sonra birkaç gün geziyorlar. Eminönü'nde bakıyor ki böyle yeni caminin minarelerinden ezanlar. Sultanahmet'e çıkıyorlar. Eyüp Sultan'a gidiyorlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle bir duyuyor her yerden ezan. Allah ne oluyor falan diyorlar. Çünkü dış ülkelerde böyle ses yok. Açıktan ezan sesi yok. Ondan sonra çok hoşlarına gidiyor. Çok etkileniyorlar. E, ezan dinliyorlar, insanları görüyorlar falan. Birkaç gün sonra e, o Türkistanlı çocuğun gezdirdiği üç tane Çinli geliyorlar. Diyorlar ki Türkistanlı genç diyorlar, Türkistanlı. Biz diyorlar İslam'a girmek istiyoruz. Biz Müslüman olmak istiyoruz. Acaba bu mümkün mü? Oho, körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Türkistanlı çocuk zaten amacı oydu. Ee, Müslüman bir çocuk, e, onların da hidayetine vesile olmak istiyordu. Dedi ki tabii ki de olur dedi. Ondan sonra biz dedi birkaç gün daha burada kalalım, uzatalım biletlerimizi, erteleyelim. Kaldılar. Peki dediler nasıl biz Müslüman olacağız? Türkistanlı genç bunları elinden tutuyor, doğruca müftülüğe götürüyor. Orada müftülüklerde hocalarımız onlara anlatıyorlar, kelime-i şehadet getiriyorlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Söylüyorlar, İslam'a giriyorlar. Sonra Çinlilerden bir tanesi diyor ki ben araştırdım diyor.